Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Metin abi?
Ne yapıyoruz? Hypixel Skyblock oynuyoruz.
Hypixel'in arkadaşlar Türkçe Skyblock geldi. Bunu yapan arkadaşlar Baydemir 06 yani Metin abi. Bu server'ın arkadaşlar açıklama kısmında da IP'sini bulabilirsiniz. Metin abi videoya kaç like bekliyorsun?
Normalde kaç geliyor Tuna?
125 ile 150 arası geliyor.
O zaman fazla zorlamayalım. 300 bekleyelim mi?
Evet arkadaşlar, eğer ki Metin abinin de şerefini 300 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Metin abi gel benden, gel gel.
Neredesin? Dur kaybetme. Heh, geliyorum.
Gel Metin abi. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle burada çiftçimiz var.
Tamam.
Mesela buradan eşya alıp altınıza dikebilirsiniz veya burada eşyalarınızı satabilirsiniz. İstediğiniz markette buradan ürünü böyle koyarak satabiliyorsunuz. Ama bunları ısıtmak gerekiyor. Ben bunları ısıtacağım. Burada oduncumuz var. Odunlarımızı buradan satabiliyoruz. Burada balta alabiliyoruz kendimiz için. Patrol var, oak wood var. Bunlar var yani. Ondan sonra arkadaşlar burada madencimiz var. Burada madenci yani tekrardan dediğim gibi ısıtıp burada satacağız. Tanesi 20 altından satılıyormuş. Bu bize deli gibi para getirir yani. Burada torcumuz var mesela. Ondan sonra buraya geçelim. Burada da mimarımız var arkadaşlar. Merhaba mimar abi. Merhaba merhaba. Teşekkür ederim. Burada grass block var. Dirt var. Stone var yani.
Tuna.
Burada mimar arkadaşımız var yani dediğim gibi. Ama arkadaşlar bunlar yani önemsiz şeyler arkadaşlar. Biz ilk öncelikle para kasmaya gidelim ve oyuna adam gibi oynayalım, değil mi Metin abi?
Bence öyle.
Bence de, bence de.
<laughs>
Hadi gidelim o zaman.
İlk parayı nasıl kasıyorduk Tuna? Ondan bahset.
Arkadaşlar ilk öncelikle parayı çiftçi abimizden kasıyoruz dediğim gibi. Bu buğdayları arkadaşlar kırarak yani burada şurada gördüğünüz gibi saman balyası ne kadar kırılırsa şöyle kırıyoruz ya mesela. Buradan böyle etkileşim geçirip buraya buğdayları geri ekiyor. Biz bunları böyle kırıyoruz mesela diyelim ki. Artı bir çiftçiymiş. Ben şimdi mesela çiftçim 4 olacak arkadaşlar. Şu anda hatta şöyle gösterelim. Şöyle kıralım.
Dur o zaman buradan biraz fazla kırdık ki Tuna istiyorsan diğer tarafa da geçebilirsin.
Aynen gidelim. Buraya gidelim şöyle.
Sonra arkadaşlar bunları satarak zaten para kasıyorsunuz dediğim gibi. Mesela buradan şimdi 975 tane puanımız oldu şekilde. 1000 olduktan sonra level atlayacağız. Ve level atladık. Arkadaşlar bu bize hem para veriyor, hem %16 şansla hasat veriyor, hem de arkadaşlar bize cam veriyor. Mesela bu cam zindanlara gideceğiz arkadaşlar şimdi. Bu zindanlardan bossları keserken cam bize çok ihtiyaç oluyor. Ve bu setlerde koruma veriyor bize. Şöyle gösterelim. 47 korumayken bunları giydikten sonra 115 koruma oluyor. Şöyle çiftçimizden arkadaşlar bunları böyle koyarak satabiliyoruz. Şöyle koyalım. Elmas da koyalım. Buradan arkadaşlar efendim Metin abi.
Peki tamam. Şimdi çiftçilik yaptık. Çiftçilik yaptıktan sonra hızlı kasılmak için ne satmamız ya da ne satın almamız gerekiyor?
İlk öncelikle arkadaşlar odunda gördüğünüz gibi baltamız var. Başlangıç baltası. Bunu buradan satın alarak warp orman yazıp arkadaşlar şöyle de gidelim. Meşe ormanı kırarak şöyle 5 tane kıralım mesela diyelim ki. Mesela 5 tane kırdık. Şöyle gidelim abi. Mesela madenciden de satabiliriz arkadaşlar. Bu çok iyi bir özellik. Mesela bunu koyduk. 10 tane altın kazandık. Daha demin ama şöyle gidelim. 3 tane buğdaydan 6 para kazanırken diğerinden 10 para kazandık. Şimdi mesela diyelim ki maceracı. Buradan macera yapabilirsiniz bunları işte. Diyelim ki köy geziyorsunuz veya savaştasınız.
Sana çürük et vereyim mesela şu an. Çürük et verdim. Onu sat istersen oraya.
Şöyle satalım. 8 altın kazandık gördüğünüz gibi. Burada zırh ustamız var arkadaşlar. Buradan işte dediğim gibi setleri alabilirsiniz. Mesela bu üstündeki seti.
Ama şöyle gösterelim. Üstündeki setlerden lapis zırhını alamazlar mesela bak bacağındaki. Tuna.
Bunu da Bayemir verdi. <laughs>
<laughs> Onu alamazlar. Bak mesela bunlar benim full setim. Dur bak sana.
Bunu da peki nasıl kasıyoruz Metin abi?
Şimdi bunları madende seni biraz sonra zindana götüreceğim. Ki onlar benim. Sen al bak göster videoda diye veriyorum. Gel. Bak tam set özelliğine bak mesela şimdi kaç koruman oldu?
Artı 60 tam set bonusu can. Artı 60 artıyor.
Hayır şey bu kalbin yanında yazıyor ya aşağıda.
Korumam var.
Tamam kaç koruman var?
149.
Şimdi bana at onları elması giy.
73 değil, 73 koruma oluyor. Yani 100 koruma falan oluyor.
Yani bak lapis zırhım daha etkili. Onları da nasıl kasacağımızı gösterelim. Gel. Şimdi ilk önce normalde yeni başlayan arkadaşlarımız ne yapıyor? Geliyorlar madende madencilik seviyelerini 3 yapmaları gerekiyor değil mi?
Yani evet, biz de arkadaşlar işsiz gibi sabah girip 5 madencilik kastık.
<laughs> Bir de burada bir tane bizim şeyimiz var. Burada petçimiz var. Petler biraz pahalı. Ben dahi alamadım. Ben de oyunu oynuyorum. Hiçbir yetkim yok. Çünkü Tuna'yla iddiaya <laughs> girdik.
<laughs> Kim daha hızlı kasıp iddiası.
Hatta Tuna benden fazla. <laughs>
Ya arkadaşlar benim işsizliğimi biliyorsunuz zaten.
Sonra buradan Tuna madencilik seviyemizi burada madenci abimize konuşarak görevimizi alıp burada 3 seviye yapıyoruz.
Mesela arkadaşlar ben şimdi 3.
Kömürler
madenciyi geçtiğim için buradan gidelim abi oraya da. Şöyle ben arkadaşlar orada şu mesela şanslı madenciyle konuşuyorum. Mesela abi ben mesela sabah bak bunları kastım. Şöyle atayım yere.
alıp kaçmam yok mu Tuna şimdi?
Sıkıntı yok abi. Tamam hadi senin olsun.
<laughs>
Hadi gidiyoruz.
İçelim.
Vallahi abi geri kasarız ya. Biz işsiziz.
Dur vereyim de haksızlık. Oo. Tuna sen ne kadar çok kasmışsın böyle.
<laughs> Deli para var bu işte.
Ben altıma yani şey altıma diyorum elime alınca gördüm de şok oldum. Bu ne?
İşte abi işsizliğimiz budur.
Dur bak bende bir tane ayakkabı varmış. Onu da sana vereyim sen giy onu.
Mesela arkadaşlar bu sunucu çok yardımsever bir sunucudur.
<laughs> Beraber oynuyoruz çünkü.
Yani. Ve arkadaşlar yetkililere de çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz bir sıkıntınız olduğunda. Doğru değil mi Metin abi?
Bence doğru.
Burada şanslı madencimiz var. Şimdi.
Şimdi hazır mısın? Yaratıklarla PvP atacağız çünkü.
Hı? Tamam gidelim hadi.
Gel.
Yaratık keseceğiz abi. Burada mı yaratıklar?
Evet.
Aha yaratık burada, yaratık burada. Lapis buraya geldi.
Hey öyle koşma öyle koşma Tuna. Kesiyorlar.
Ana bir yaratık.
Ya bak.
Buraya gel yaratık. Ben keserim abi, bu bana dokunamaz.
Tamam git hadi Tuna karışmıyorum ben. <laughs> Tuna biraz fazla spamlanıyorlar da bana da vuruyorlar. Dur ben kaçıyorum.
Sen abi beni izlesene mi sen?
Tuna inşallah paranın yarısını bankaya koymuşsundur abim.
Yok abi sıkıntı yok, ben bunların hepsini alırım. Ah! 3K param var benim. Hayır. Yürüyün gidin.
Valla dün benim bir 3K param vardı. Bir anda bir K'da buldum kendimi. Ona göre dikkat et Tuna.
Benim 2,5K param var.
Kaçıyor musun?
Hayır olamaz.
Yani ne kadar iyi PvP'ci olursanız olun zombiler sizi zorluyor arkadaşlar. Buradan da o zırhları elde edebiliyorsunuz. Tavsiyemiz iki kişiler yani iki kişilik gruplarla oynamalarını tavsiye ediyoruz o yüzden. Birisi tutarken diğerinin vurmasıyla hızlıca para kasabilirler. Ya da buradan zırhları, setleri çıkarabilirler yaratıklardan.
Ölmedim.
Abi o yer neredeydi?
Ölmedim lan hala.
Sen neredesin
Pantolonun olduğu yer.
Abi hala ölmedim ben.
şu an?
Bütün hepsini öldürüyorum.
Ben şu an adamdayım abi.
Adanda. Mesela spam yaz. Ben sana göstereyim.
Ah ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Abi ölüyorum. Beni kurtar, beni kurtar.
Tuna'ya yardım edeyim bekle. Tuna geliyorum. Tuna arkandayım Tuna. Bana doğru koş Tuna.
Ha Kızıltaş madenini de keşfettim.
Pazar.
Ha.
Tamam keşfetmen önemli değil. Sağ yap Tuna. Sağ yap. Sağ yap Tuna.
Tamam yaptım.
Merdivenlerden çık bak şuradan. Buradan çık. Daha fazla spamlanmıyor.
Bugün bu kadar yeterli abi. Kaç kaç kaç.
Gel gel. Gel. Gel hepsine dalacağız şimdi gel. Hazır ol. Buradan sağlam bir altın kasarız. Dal.
Abi ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Acımıyor.
Ha. Ha, öldüm, öldüm. Ben öldürdüler, beni öldürdüler. Ha. Öldüm abi, öldüm, öldüm, öldüm.
Vallahi tek vs atıyorum sen yoksun ya.
Canım az abi benim. Ben abi olta yerine şey kullanıyorum valla, kartopu kullanıyorum.
Yani ben olta kullanmıyorum mesela. <laughs>
Ama abi hasar yiyorsun işte ya.
Sen de yiyor. Olta kullan yani kartopu kullan.
Ay, kartopum da kalmadı. Ha Ender Pearl var. Ender Pearl atabiliyorum şu anda. Tamam, sıkıntı yok artık.
Abi nereye gidiyordu ora?
Şimdi madenciye gelmen gerekiyor yakışıklı.
Tamam abi geldim.
Tuna bak ne düşürdüm Tuna, kask düşürdüm. Gel sana vereyim onu. Al.
Allah.
Attım yere. Madenci seviyeni 3 yapman gerekiyor yakışıklı. Bu normal
Nasıl 3 yapacağım?
Abi öldüm. Abi ölüyorum. Kızıltaş yerindeyim bir de ben.
madene gitmen gerekiyor. Dur geleceğim hemen. Şu an yaratıklardan kaçmaya çalışıyorum.
Allah.
Tuna o yere gel. Daha deminki merdivenli olan yere. Ben oradayım.
Ben birinci yere koşuyorum abi, bay bay.
Kaç altın lazım bana?
Kaçtım. Oh, kaçtım abi. Kaçtım vallahi billahi kaçtım.
12
Kaçtın mı?
Ay vallahi asansöre gidip de kaçayım mı lan?
32 altın.
Dur.
Dur asansörden inme. Direkt ortalarına inersin. Daha deminki asansör
Canım yok abi benim. Can ver bize sen bana. Can can.
camı vereyim. Kendisi doluyor, biraz beklemen gerekiyor.
Tamam beklerim ben de. Şimdi ben bir geri gidiyorum.
Spawna geldim. Yakışıklı. Sen neredesin şimdi?
Evet arkadaşlar biz geri gidiyoruz.
Burada arkadaşa yardımcı olacağız. Arkandayım. Arkandayım. Heh. Ne yapacaksın şu an?
Madenci.
Vallahi oraya gitmem lazım da ilk ben şey yapmam lazım.
Madenci. Madenci.
Bir su kovası alacağım, bir de lav almam lazım.
Özür dilerim yaratık abi.
Onu adada, onu normal Skyblock'ta yaparsın onu. Burası normal Skyblock.
Metin abi ben çok kötü bir şey yaptım şu anda, biliyor musun?
Abi şimdi ben nasıl gelişmem lazım abi?
Tuna geliyorum.
Çünkü bismillah bir şey
Tuna geliyorum.
Gel
yapmak için.
Önce gel benimle.
abi direkt para kasıyorum ben. Metin abi ben öldüm. Aha lapis pantolonu düşürdüm.
Ne güzel işte bak.
Abi bu şu an lapis pantolon mu şunlar?
Ah şunu al sen. Ben bunu düşürdüm daha demin Tuna'yla.
Metin abi ben zengin oldum bu arada Metin abi. Oho.
Eyvallah. Abi bonsuz bırakmadın eyvallah.
En azından donun var.
<laughs>
<laughs> Tarıma aban abim. Bir envanterin full dolsun. Tamam mı?
Abi burayı kırabiliyor mu?
Bayemir kanka Ender Pearl alsana.
Bunu al satsak şimdi bize
Bayemir. Bayemir Ender Pearl alsana kanka,
Evet.
para mı geliyor?
kaçabilirsin o zaman.
Yani.
Full bir envanterini doldur tamam mı?
Tamam kanka.
Bayemir seni kesiyorlar.
Ama abi.
Dur Tuna, tekrar sana geleceğim ama ilk önce arkadaş yardım.
Abi ben kaçabiliyorum şu an abi. Benim için hiç sıkıntı yok valla, ben kaçabiliyorum.
Tamam abi, sen Tuna'ya yardım et. Gerisi bende.
Mesela beni valla istersen bırakabilirsin. Ben bir sürü yaratık kesiyorum valla.
İşte seni bırakmama sebebim o. Biraz da ben <laughs> keseyim.
Bütün yaratıkları kesiyorum ben. Bana boş getirin ya.
Yalnız boss deme, aşağıya in o zaman Tuna. Kızıltaş'a doğru in.
Aşağı iniyorum ben. İyi tamam, gidiyorum ben Kızıltaş'a. Bay bay Emir. Bot bot. Abi benim Ender Pearl'ım var.
Lan.
Bana hiçbir şey yapamazlar.
Bana yapıyorlar.
Valla sana bir şey diyeyim mi?
Ender Pearl'den kaçabiliyorum abi ben.
Yapıyorlar.
Ender Pearl'den kaçabiliyorum işte.
Ama
Yo
Abi şimdi bu
yapabiliyor.
harbi.
kendisi mi doğuyor? Yani
Tuna gel.
Efendim evet, kendileri
ekmem mi gerek?
Aşağı kata gidiyor.
doğuyor.
Ha Piero buldum ha gel. Piero'ya sağ tıklıyorum. Gel. Ha arkanda arkanda yaratık, arkanda yaratık.
Yani Tuna,
Kaç kaç. Efendim abi.
Al perini. Periyi al.
sunucuya gelecek insanlara ne diyorsun yani?
Aha. Para geldi abi. 44 şu an altınım var. Yeter mi?
Yetmez. Devam devam. Ben sana ne diyorum? Bir envanterin full onlarla dolsun. Zaten yaklaşık 1K'ya 2K'ya yakın para kasacaksın onunla. Ondan sonra elmasları alacağım.
Abi pigmanlarla savaşıyorum. Abi domuz adamlarla savaşıyorum. Domuz adamları kesiyorum. Arkamdan da şeyler saldırıyor. Lapis yaratıkları.
İyi abi. Elmas kasma yaparım ben. 3 tane elmas alayım.
Bayemir çabuk gel. Bayemir çabuk gel. Yaratıklar saldırıyor bana.
Geliyorum geliyorum da ben de şu an savaştayım, emin ol.
Elmas kasma önemli değil. Önemli olan senin ne kullandığın.
Ah öldüm öldüm öldüm.
Bak mesela senin lapis donun şu an normal elmas pantolondan daha güçlü.
Lapis alayım abi o zaman, set çekeyim.
Abi zümrütlere gittim yanlışlıkla. Zümrütlere gittim yanlışlıkla. Abi obsidyenlere kadar gittim ben.
Dehşet
Metin abi obsidyenlere kadar gittim ben. Ben yandım Metin abi. Metin abi.
Evet yandı. Ben sana dedim oğlum gitme diye, tamam iniyorum dedin. <laughs>
Metin abi ben öldüm. Bir dakika. Bir sürü yaratık var peşimde şu anda. Silverfish var. Elmas yaratıkları var. Kızıltaş yaratıkları var. Var da var.
Ama kendin kaşındın.
Oo, Tuna girdi, Tuna'ya girdiler, ayıptır söylemesi.
Aynen öyle. Tuna kendisi kaşındı ama Tuna'nın da ben
Oo, zırh.
Abi ben çok yanlış yollara gidiyorum ben şu anda.
giderim diye.
Abi bir şey diyeyim mi?
Çok yanlış yollara gidiyorum hala.
Tuna.
Efendim.
Hypixel'den güzel olmuş abi o. Normalinden.
Biliyorum kanka. Abi ben kaçmaya çalışırken.
Ya abi zekayı nasıl arttırıyoruz?
Metin abi ben kaçmaya çalışırken sanırım şey oldu.
Zekayı.
Peri ruhu bularak.
Metin abi ben kaçmaya çalışırken sanırım elmas yaratıklarını buldum.
Çok güzel. Ben şu an mesela Kızıltaş'ta kasılacağım bundan sonra. Yavaş yavaş. Abi niye gelip vurursun sen?
Elmas yaratıklarındayım abi.
Nasıl bir...
Elmas yaratıklarındayım ya. Neyse elmas kasıyorum ben.
Valla ben şu an yavaş yavaş şeydeyim abi. Kızıltaş'tayım. Şu an orada yaratık kesiyorum.
Aga vallahi ben elmas kasıyorum abi.
Ha.
Sınırsız elmas kasıyorum ben vallahi. Zümrütüm de var benim hiç. Aa, bak 9 adam da gitti.
Ölünce abi paramız gidiyor mu oraya?
Ölünce paran gidiyor işte, sıkıntı o ana.
9 adam sana gitti.
Tamam bankayı çeksin Tuna parasını.
Evet, bankaya koyması lazımdı zaten ama
Mantıken.
Bankaya güvenilmez.
bankaya koyma.
Abi! 5 beşer beşer tecrübe puanı kazanıyorum ben.
Kazanırsın. Ben şu an paraya bankamı koydum.
Oo. Bunlar nasıl geliyor ya?
3000 altınım oldu ya.
Tamam. Tamam ben akşama kadar oynarım ha.
Sessiz ol. Metin abi sessiz ol.
Şöyle
Çabuk sessiz ol. Metin abi elmas yaratık buldum. Full P4.
İşte onlardan çok güzel zırhlar düşürebilirsin ama
Allahu Ekber.
Bana istiyorsan paranı bana at, ben sana geri atarım atabiliyorsan.
ortaya atamaz.
Ah öldürdü.
Şu an sana hiçbir şey atamaz.
Öldürdü beni. Öldürdü beni.
Ay. Aa, Tuna gitti.
Şu an sana orada hiçbir şey atamıyorsun. Direkt yaratıklarla savaşa girdiğin an ağla yani direkt.
Tamam.
Ağlayacağım sanırım şu anda cidden de.
Abi ödüller falan açıldı. Bu ne?
Ender Pearl'ler kaçmaya çalışıyorum şu anda.
Açmak için tıkla.
Dur bir dakika Metin abi. Ender Pearl'lerle kaçmaya çalışıyorum şu anda ben. Allah seni burası sen git ya bir. Ah.
Şimdi ne diyor?
Ah, ah, ah.
Tohum da var.
Hayır yardım yardım hayır.
Evet, toplam sayı 406.
Asansör asansörcü. Ah. Savaştasın diyor Metin abi, burası savaştasın diyor.
Evet, savaştasındır.
Kaçtım.
Tuna yani.
Oh, oh, kaçtım.
Ne diyeyim sana, savaşta değil misin?
Oh, kaçtım. Oh, arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyanın en zor savaş yeri. Neyse spam yazalım.
O yüzden daha eğlenceli olmuyor mu oyun? Zor olduğunda.
İşte daha eğlenceli oluyor. Neyse arkadaşlar çok fazla aksiyonlara girdik.
Paranın yarısını göndereceksen nasıl eğlenceli olabilir ki?
Vallahi arkadaşlar çok eğlenceli savaşlara girdik
Geri kasar yine.
Ben sinir oldum.
ve şimdi tarıma gidiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz tarımla 3. yere gidiyoruz.
Burası benim.
Buradan da arkadaşlar bir çiftçi değil de bir envanter dolusu pancar falan da filan da toplayalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim, değil mi Metin abi?
Pancar toplayabiliyoruz mu? Bedava yine. Buralardan.
Şey, özür dilerim. Discord'dan mesaj gelmişti. Ona cevap veriyordum. Şey, ne dedin daha demin?
Metin abi birazcık havuç toplayalım.
Pancar toplayabiliyoruz mu?
Metin abi birazcık havuç toplayalım.
Pancar abi.
Ondan sonra videonun sonuna gelelim değil mi?
Evet. Bence zaten anlatmaya gerek yok.
Bir dakika.
Bundan sonra gelip kendileri keşfetsin biraz.
Evet arkadaşlar siz kendiniz keşfedersiniz.
Aynen.
Piero'larda da size yardımcı olmuş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaplumbağa abi videoyu kapatır mısın? Tabii ki de kapatayım Tuma abi. Tuma abi. Tamam abi kapatır mısın?
Videoya like atıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ben de yorumu kaybetmiştim. Her like atan ve kanala abone olursanız evimi daha kolay bir şekilde bulurum. Bay bay diyorum. Ve sunucuya yayın diyorum. Tamam arkadaşlar, Kaplumbağa abimizin de dediği gibi sunucuya gelin diyoruz. Bay bay diyoruz.